Türkiye'nin hangi iki denize birden kıyısı olan bir ili yoktur? A. Marmara Denizi ve Karadeniz. B. Akdeniz ve Ege Denizi. C. Marmara Denizi ve Ege Denizi. D. Karadeniz ve Akdeniz.
Ee, seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak isterim burada.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Türkiye'nin hangi iki denize birden kıyısı olan bir ili yoktur? A. Marmara Denizi ve Karadeniz. B. Akdeniz ve Ege Denizi. C. Marmara Denizi ve Ege Denizi. D. Karadeniz ve Akdeniz.
Aslında kullanmasam iyi mi? Bir anda.
Cevaplama süresi olan on saniye başladı. yüzde seksen altılık bir oranla D şıkkı gelmiş, Karadeniz ve Akdeniz.
Ee, o zaman D Karadeniz ve Akdeniz son kararım diyorum.
Bir il nasıl Karadeniz'e ve Akdeniz'e,
E, doğru, ben soruyu yanlış anladım ya.
biraz soruyu karıştırdı.
Evet evet soruyu karıştırdım, evet. Evet evet. Evet evet. Teşekkür ederim seyircilere de.
Evet, yirmi bin lira değerindeki beşinci soru geliyor Onur. Hangi çizgi film kahramanının soyadı Ozora'dır? A. Kendi. B. Haydi. C. Tsubasa. D. Pinokyo.
Ee, C Tsubasa son kararım. Çizgi filmini bayağı bir izlemiştim çocukken. Oradan.
otuz bin lira değerindeki altıncı soru geliyor Onur. Yer fıstığı hangi familyaya ait meyve veren bir tarım bitkisidir? A. Kabakgiller. B. Baklagiller. C. Turpgiller. D. Patlıcangiller.
Yani C ve D şıkkını direkt eledim. A şıkkı ile B şıkkı arasında kararsız kaldım şu an ama. Yer fıstığı. Ee, B baklagiller son kararım.
Neye benziyor şekline bakınca?
Ee, yani baklaya benzettim ama. Ha, evet.
Gayet iyi geldik Onur.
Ah, teşekkür ederim.
Sıradaki soru elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusu, aynı zamanda sesli soru.
Hı hı. Tamam.
Önce stüdyomuza gelen sesi dinleyeceğiz. Daha sonra da onunla ilgili soru gelecek.
Tamam Oktay Bey.
Ben o dosttan ayrı gezdim ağlarım, gezdim ağlarım. Akar gözlerimden ey dost, sel gizli gizli. Senin ile ikrar verdi gezeli. Kimseler görmeden canım, gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Jülide Özçelik'ten bir yorumunu dinlediğiniz Gizli Gizli adlı türkü kime aittir? A. Aşık Mahsuni Şerif, B. Aşık Veysel, C. Neşet Ertaş, D. Ali Ekber Çiçek.
İnan ey cananım, belim
Ee, cevap vermek istiyorum. Ee, A. Aşık Mahsuni Şerif son kararım.
var.
Ha.
İyi midir aran Türk halk müziğiyle?
Evet, iyidir. Ya, genelde tüm müzik türlerine hakimimdir aslında. Hepsini dinlemeyi severim. Yani yeni şeyler yazmak, dinlemek hep hoşuma gider yani her zaman.
Evet. Elin kalem tutuyorsa, özellikle senaryo yazıyorsan çok şey biliyor olman lazım değil mi?
Evet. Tabii ki. Evet.
Senaryonun içerisinde görüyoruz.
Evet.
Bu türküyü söylemektedir veya sol tarafta yazar. Bu türküyle yürümektedir gibi notlar gelir.
Hı hı.
O yüzden önemli.
Ben de çok detaylı yazardım da detaylı yazdığım bazen biraz espri konusu da oluyordu açıkçası.
Evet. Senaryonun sol tarafı ne kadar dolu oluyorsa yönetmenin işi o kadar zorlaşıyor biliyorsun.
Evet. Doğru, evet öyleymiş. <chuckles>
Barajı geçtik Onur.
Evet.
Gayet de avantajlı geçtik. Hala iki jokerimiz duruyor. Hem telefon jokerimiz hem de yarı yarıya jokerimiz duruyor. Bir de üstüne neyi kazanmış olduk? Çift cevap jokerini kazanmış olduk.
Evet, çift, evet.
Ve barajı geçtiğimiz için de artık süre sınırımız da ortadan kalkmış oldu.
Ah, çok iyi, evet.
Ve sırada yüz bin lira değerindeki sekizinci soru var ve soru geliyor. Ay'a en son ayak basıldığından bu yana yaklaşık kaç yıl geçmiştir? A üç, B altı, C elli üç, D elli altı.
Ay'a ilk basıldığından sonra tekrar Ay'a gidildi mi emin değilim aslında ama. Ee, evet, ayak basıldığından, evet.
Ay'a en son ayak basıldığından bu yana yaklaşık kaç yıl geçmiştir diyor soru bak.
Ee, ya üç ve altı çok yakın geliyor bana. Çünkü yakın zamanda Ay'a ayak basılmadı diye biliyorum. Hatta uzun zamandır Ay'a ayak basılmadı diye biliyorum. Ee, yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istediği bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. B altı C elli üç.
Ee, Oktay Bey, ben cevap vermek istiyorum ya. C elli üç son kararım.
elli üç yıl geçmiş diyorsun yani. En son bu durumda yetmiş ikide mi gidildi?
Ee, yani uzun zamandır gidilmemiştir diye hatırlıyorum ama yani ayak basılmamıştır yani gidilmiştir belki ama ayak basılma.
Bir daha niye gitmiyorlar? Gerçekten yani bu biliyorsun bir efsane var. Aslında orası bir stüdyoydu ve hiç gitmediler.
Aha, aha. Evet.
Bizi kandırdılar gibi böyle bir enteresan bir şehir hikayeleri, dünya hikayesi diyelim artık ona.
Evet. Evet. Hı hı.
Öyle bir e, hikaye dolaşıyor ortalık. Hiç gitmediler diye ama niye gitmediler acaba hiç bir daha?
Hatta zaman zaman tekrar aya neden ayak basılmıyor?
Gerek mi duymadılar? Gittik tamam bir şey yokmuş ne yapalım hadi geri dönelim mi dediler yani. Yani gidip ikide bir de niye gidelim mi diyorlar acaba?
<chuckles> Yani e, bu
Ama bir de ay turizmi falan başladı. Hani oralara kadar götürüyorlar ama ayak bastıracaklar mı acaba turistlere bilmiyoruz.
ay turizmi başladı ama aya ayak basmıyorlar diye biliyorum ben. Ay turizmi var ama evet.
Sonuç olarak cevap elli üç.
Hatta zaman zaman neden tekrar aya ayak basılmıyor diye sorulduğunu da ben hatırlıyorum. Yani böyle tartışmaların olduğunu da duymuştum. O yüzden yakın tarihleri elemek istedim.
Yani işe yarar bir şey yok artık. Ne yapalım? Gidip orada zıplayalım mı yani diye.
<chuckles> Zaten bayrağı diktik diyorlar belki de.
Gidip ikide bir de bayrak dikip geri gelmek.
Evet.
Evet. yüz bin liramız var ve iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu soru geliyor. Türkçe'ye Fransızcadan geçen gladyatör kelimesinin Latince'deki anlamı hangisidir? A. Gurur kaynağı. B. Aslan deviren. C. Kılıç ustası. D. Arena savaşçısı.
Ee, ya kılıç ustası ve arena savaşçısı çok kolay gibi geliyor bana. Sanki onlar değildir diye düşünüyorum. Ee, gladyatör. Gladyatör. Aslan deviren.
Ee, burada telefon jokerimi kullanayım Oktay Bey.
Peki. Telefon jokerlerimizi görelim. Murat Aykul, Mert Katıhan, Oğuzcan Koçyiğit.
Ee, Murat Aykul'u aramak istiyorum.
Neyin olur?
Ee, Murat abimiz de yazardır. Çok kıymetli bir yazar kendisi. Ben de çok severim. Ee, bu soruyu da bilebilir diye düşünüyorum açıkçası.
İnşallah. İyi akşamlar Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi Murat. Nasılsınız?
Oktay Bey, iyi yayınlar size. Sesinizi duyduğuma sevindim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Onur bir soruda takıldı. Sizin bileceğinizi düşünüp sizi aramamızı söyledi.
Ah, umarım ona şans getiririm, uygun bir soru denk gelir. Çok bol şanslar diliyorum Onur'a.
Umarım. Umarım. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi Onur'la ve soruyla sizi baş başa bırakıyorum. otuz saniyeniz var ve süre başladı.
Peki Oktay Bey, iyi yayınlar size. Hoşçakalın.
Sağ olun.
Ee, Murat abi, Murat abi, Türkçe'ye Fransızcadan geçen gladyatör kelimesinin Latince'deki anlamı hangisidir?
Başlayabiliriz.
A. Gurur kaynağı, B. Aslan deviren, C. Kılıç ustası, D. Arena savaşçısı.
Ee, gurur kaynağı olması gerekiyor Onur. A, gurur kaynağı umarım doğrudur.
Tamamdır abi, çok teşekkür ederim.
Tamam Onur, bol şanslar sana.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
İyi şanslar diliyorum. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. A, şimdi söyleyeceğiz. Ee, A gurur kaynağı son kararım Oktay Bey.
Acaba Glad'den mi yola çıkarak bu gurur kaynağını söyledi?
Ee, öyle düşünmüş de olabilir, evet. Çünkü ben de A ve B arasında gittim ama e, umarım ben gitmem yani. <laughs> Evet, ben gittim.
Çok emin söyledi üstelik.
Evet evet, çok emin söyledi üstelik de.
Kendinden çok emindi.
Olsun, yani teşekkür ederim. Yani.
Evet. Gayet iyi gidiyorduk ama bu gladyatör bizi biraz tökezletti.
Evet, gladyatör bizi.
Evet. Olsun. Hiç de fena bir parayla gitmiyoruz.
Evet evet.
Gayet de güzel, güzel bir süreç geçirdik.
Evet.
İyi de yönettin.
Evet, gayet güzeldi. Çok da mutlu oldum, eğlendim, keyif aldım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
elli bin lirayla uğurluyoruz seni Onur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.